Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Değerli takipçilerimiz, bugün sizlere Soğuk Savaş döneminde geliştirilen ve halen dünyanın en hızlı ve gizemli uçaklarından biri olan SR-71'lerin geliştirilme süreçlerinden ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Soğuk Savaş tarihinin bilinen ve günümüzde dahi hala efsane olan uzun mesafe, stratejik bir keşif uçağı SR-71 Blackbird yani Siyah Kuş. En hızlı jet olarak bilinen bu uçak, yaklaşık 55 yıl önce 1966'da geliştirilmiştir. Dönemin ABD Başkanı Johnson'ın yanlış telaffuzundan dolayı ismi SR-71 olarak kalmıştır. Hızıyla, yüksek irtifa yeteneğiyle baş döndüren bir uçaktır. Radara yakalanabilme olasılığını, hızı ve sahip olduğu görüntüsü en aza indirmektedir. Siyah rengi ve yansımaları, radar tarafından yakalanmasını önlüyor ve yapmış olduğu gizli bilgi toplama görevini de en iyi şekilde yerine getirmektedir. Soğuk Savaş döneminde özellikle ABD'nin Rusya'daki gizli orduları deşifre etmek için geliştirdiği bir uçaktır. SR-71'ler, uzun mesafede bir avcı uçağından çok daha hızlı ve çok daha iyi bir irtifa yeteneğine sahiptir. Saatte 3500 kilometreden fazla hızı, 25.000 metre irtifa ile de avcı uçağından çok daha iyi olduğu ortada. SR-71'ler, algılama cihazlarıyla ve havadan havaya veya karadan havaya füzeleri şaşırtacak sistemlerle doludur. Sahip olduğu birçok algılama cihazıyla da iyi bir veri toplama yeteneğine sahiptir. Sıcaklık algılayıcılar, kızılötesi kamera, arazi tarama algılayıcıları saatte 155.000 kilometreden daha fazla alanı tarayabilir. Soğuk Savaş döneminde bu özelliklerinden dolayı çok kullanışlı bir uçak olmuştur. En son 1990 yılında yapılan testlerde, saatte 5680 kilometreden fazla hıza ulaşmış ve yüzey sıcaklığı hava sürtünmesinin de etkisiyle 815 santigrat derece olmasına rağmen, hareketini etkileyecek hiçbir şey olmamıştır. Toplam maliyetinin 200 milyon doların üzerinde olması da alanında onu en pahalı uçaklardan biri yapmaktadır. New York-Londra arasındaki mesafeyi 1 saat 54 dakika 57 saniye ile kat ederek bir rekor daha kırmıştır. SR-71, motorları kanatlarına monte edilmiş delta kanatlı bir uçaktır. 2 adet Pratt Whitney J58 aksiyel akımlı ve afterburnerlı turbojet tarafından tahrik edilir. Her bir motorun gücü 144,26 thrust'tır. SR-71 Blackbird zamanının benzersiz hava girişleri olan turbojet motorları için en gelişmiş teknoloji ve tasarım özellikleri kullanılarak dizayn edilmiştir. Malzemesini detaylı incelersek, %92 titanyum ve %8 kompozit yapısı ile hafif, keskin daralan iki tekne yapısı ile de daha aerodinamik şekilde tasarlanmıştır.
Uzunluğu 33 metre, kanat açıklığı 17 metre, boş ağırlığı 30.600 kilogram ve yüklü ağırlığı ise 77.000 kilogramdır. Toplamda iki mürettebat tarafından kullanabilecek bir şekilde tasarlanmıştır. Uçağın parçaları, Lockheed şirketinin Kaliforniya'daki fabrikalarında tek tek üretilmiş, fakat özellikle bir araya getirilmemişti. Çünkü uçağın tasarımı o kadar gizli tutulmuştu ki, uçağın deneme uçuşları sırasında hiç kimse tarafından görülmesi istenmiyordu. Bu gizlilik çabaları içinde uçak, parça parça karayolu ile Nevada'da bulunan meşhur 51. bölgeye getirildi. O arada karayolu tamamen kapatıldı ve uçağın kutu içindeki parçalarını dahi hiç kimse görmedi. Uçak, tam bir mühendislik harikasıydı. Deneme uçuşları sırasında uçağın varlığından haberi olmayan ABD'nin radar operatörleri, bu denli yüksekten ve bu kadar yüksek hızlarda uçan bir uçak olamaz diye düşünüp sayısız UFO ihbarı yaptılar. Hatta telsiz ile SR-71'in pilotuna gerçekten radar ekranında gördükleri kadar yüksekten ve hızlı uçup uçmadığını soranlar dahi olmuştur. Bu uçakların ilginç özelliklerinden biri de yakıt ikmalinin yapılma şeklidir. Bildiğiniz gibi ısınan her türlü metal genleşir ve boyut olarak uzar. SR-71'ler havada uçarken aşırı ısınacağı için gövdesi özellikle gevşek yapılmıştır. Bu yüzden eğer uçağın deposunda çok az miktarda da olsa yakıt varsa, bu yakıt bu boşluklardan sızacağı için uçağa asla yerde yakıt konmuyordu. Bu yüzden SR-71'ler hemen hemen boş depo ile havalanıyor ve havada yakıt ikmali yaptıktan sonra hızlanıyordu. Bu sayede ısınan uçağın gövdesinin parçaları genişliyor, boşluklar kapanıyor ve yakıt kaçağı da duruyordu. SR-71'lerin içi ve dışının %92'sinin titanyumdan üretildiğini ifade etmiştik. Peki ABD bu uçak için gerekli olan titanyum miktarına sahip miydi acaba? ABD bu kadar yüksek miktardaki titanyum cevherine sahip değildi. O tarihlerde dünyanın en büyük titanyum tedarikçisi, Amerika'nın düşmanı olan Sovyetler Birliği'ydi. ABD, bu sorunu aşmak için 3. Dünya ülkeleri ve sahte şirketler aracılığıyla çalıştı ve sonunda istenen miktarda titanyumu ABD'ye göndermeyi başardı. Böylece Sovyetler Birliği'ne karşı casusluk yapan uçak, Sovyet titanyumundan imal edilmiş oldu. Peki bu uçaklara niçin ihtiyaç duyuldu? 1960 yılının 1 Mayıs'ında ABD'ye ait U-2 tipi casus uçaklarından biri Sovyetler tarafından düşürülmüştü. Soğuk Savaş tarihine U-2 krizi olarak geçen bu olay sonunda, bilgi toplama faaliyetleri için yeni bir ihtiyaç doğmuştu. U-2, iyi bir casus uçağıydı, çok yüksekten uçmayı başarabiliyordu ama yavaştı. Hem çok yüksekten uçabilen, hem de çok hızlı bir casus uçak ihtiyacı sonucunda sahneye SR-71 çıktı. SR-71'ler daha önce ifade ettiğimiz gibi radara yakalanmıyor, yakalansa bile herhangi bir füze ne onun yüksekliğine çıkabiliyor, ne de hızına yetişebiliyordu.
Üzerindeki sistemler sayesinde, yerden kilometrelerce yükseklikten uçarken bile, bir golf topunu ayırt edebilecek kadar hassas görüntülemeler yapıyor ve saatler içinde binlerce kilometre karelik alanları tarıyordu. 1974 yılına gelindiğinde, bu çok gizli silahla biraz gösteriş yapmanın vakti gelmişti. SR-71, İngiltere'de düzenlenecek olan bir havacılık fuarına katılacaktı. Peki, tüm zamanların en hızlı jeti ile yapılan transatlantik yolculuk nasıl geçmişti? SR-71, fuara katılmak için ABD'den yola çıkıyor. New York üzerinde belirlenen hayali bir kapıyı 80.000 fit irtifadan geçerek Atlas Okyanusu üzerine açılıyor ve Londra doğru ilerlemeye başlıyor. Yolun tam ortasında yavaşlamak ve alçalmak zorunda kalıyor, çünkü sesten 3 kat daha hızlı uçuran iki jet motoru doymak nedir bilmiyor. KC-135 tipi tanker uçağın arkasına geçip yakıt ikmaline başlıyor. Şunu da belirtmekte fayda var ki, SR-71 pilotları için en zor olanlarından biri de yakıt ikmalleriydi. Çünkü sesten 3 kat hızlı uçması için tasarlanmış bir yapıyı bir tanker uçakla eşit hızda uçurmak gerçekten pilotları zorluyordu. Yakıt ikmali sonrasında tekrar irtifa kazanan ve hızlanan SR-71, Londra üzerindeki hayali kapıyı 80.000 fit irtifada geçiyor. Saatte 2907 km ortalama hızla uçan ve New York-Londra arasındaki 5575 kilometrelik mesafeyi 1 saat 55 dakikada aşan SR-71, rekorlarına bir yenisini daha ekliyor. SR-71'lerden daha eski olan U-2 uçakları 2017 yılı itibariyle halen aktif servistedir ama SR-71'ler emekli edilmişlerdir. Bunun sebebi şöyle açıklanabilir. Sovyetler Birliği zaman içinde SR-71'leri bile vurabilecek füzeler geliştirmiştir. Ayrıca ABD'nin elinde casus uydular olduğundan uçağa gereksinim kalmamıştır. Rusya üzerinde herhangi bir uçakla keşif bu yüzden yapılamamaktadır. Dünyanın geri kalan ülkelerinde ise bakım ve idamesi SR-71'lere göre çok daha ucuz olan U-2'ler bu işi zaten yapabilmektedir. Bu mükemmel makine, bu sebepten dolayı artık havada değil, maalesef müzelerde görülebilmektedir. Resmi olarak emekli olmasına rağmen, kara kuşların NASA araştırmalarında ara sıra gayri resmi uçurulduğu da söylenmektedir. Diğer yandan ABD hükümeti bu uçağın devamı ve çok daha iyi olan SR-72'yi 2030 yılında hizmete sunmayı planlıyor ve değindiğimiz özelliklerden çok daha iyi olacağı belirtilen bu uçağın nasıl bir şey olacağını düşünmek bile baş döndürmeye yetiyor.